Merhaba arkadaşlar. Merhaba. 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 İlk önce attığım videoyu biliyorsunuz. Bahçemizi göstermiştik. Sonra buradan sonra da bütün yeri gösterecektim. Bildiğiniz gibi. Hadi şuradan bir çıkalım ilk önce. Allah. Şimdi kamerayı da tuttuğum için. Bakın burası Çandarlı Tatil Köyü. Dediğim gibi diğer videoda buradan şöyle şimdi ben de kamera olduğu için yapamayacağız arkadaşlar. Şöyle iniyoruz tekrardan hızlıca. Şimdi arkadaşlar. Şimdi de şöyle bakın, burada arkadaşlarımın şeyi var. Biz bir dolaşalım. Burada aynı şeyler ya. Şimdi şurada. Ama bakın arkadaşlar, burayı anlatayım mı? Eskiden tarih bu havuzdu. Yani burada suyduk, sonra nedense ben bilmiyorum toprak oldu. Ama içine girdik çıkalım. Kızmasınlar. Motorlar. Bakın gülleri görüyor musun? Ne güzel arkadaşlar. Bu video çok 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 kısa olacak arkadaşlar ya. Yani ama size dışarıyı da göstereyim. Yani bir tık dışarısını. Bakın şöyle oraya doğru. Bakın. Buradan böyle çıkıyorsunuz. Sonra belki eskiden daha ileride bunu tam elini göstereyim. Bir dakika, burada daha yapılan bir evimiz var. Kızım bir ev daha var. Şu ev yapılı. Gördüğünüz beyaz ev arkadaşlar. Şöyle bakın. Yürüyoruz. Yoruldum. Koştum. Yürüyorum bakın arkadaşlar. Şuradan da şöyle denize gidiliyor. Burada deniz de var. Şöyle girelim. Koş koş. Bir ayağımda arkadaşlar hem berbatı terlik var. O yüzden tam koşturamıyorum. Bu mahalleler neymiş? Terlikli. Terlikliymiş. İlla. Arkadaşlar bakın. Bir karınca yuvası ama ben bu karınca gerçekten çok kısmen var ya, onları bilirsiniz. Belki. Burada karıncalar çok ısırıyorlar. <laughs> Allah. Ben bu karıncalardan hayatımda çok korkarım arkadaşlar. Evet. Şimdi de geldik. Bakın, baba görüyorsunuz. Göremiyorsunuz. Güneş olduğu için. Diğer nereden gelirken buraya geldik arkadaşlar. Şu arkayı göstermeyeceğim. Direkt şimdilik bugünlük bu kadar. Görüşürüz.